Evet, Türkiye yine ve yeniden genel affı tartışıyor, tartışacak gibi görünüyor. Şimdi sürekli af çıkıyor Ekrem Beyciğim. Yani böyle iş olur mu? Bu nasıl iş diyenler olabilir. MHP'nin durduğu yere baktığınızda Devlet Bey ana genel af başlığında 23 yıldır herhangi bir genel af çıkmadığının altı özellikle çiziliyor. Zaman zaman tahliyeler, zaman zaman ceza indirimleri peş peşe geldi. Ama baktığınızda rahmetli Rahşan Ecevit'in ta o 99-2000 dönemlerinden bugüne Rahşan affı diye tarihe geçti. Bir genel af çıkmadı. Önümüz seçim, aynı zamanda ciddi bağlamda cezaevlerinde büyük bir sıkışma var. Cezaevleri Türkiye'de hep müşteri bulur zaten. Hiç mahkumsuz, hükümsüz kalmaz, tutuksuz kalmaz. İşte o yüzden bir çözüm üretilmesi gerekiyor. Buyurunuz. Şöyle bir baktım. Nasıl bir başlık atayım? Öyle. Kelepçe vurulmaz umutlara. Doğru. Umutlara asla kelepçe vurulmaz ve birçok aile için hayati önem taşıyor. Ön yargılarımızı şimdilik bir dakika benim hatırım için kenara koyunuz. Bir beni dinleyiniz. Son infaz düzenlemesi ve tahliyelerin üzerinden 2 yıl geçti. Pandemi vardı. Malumunuz işte açık cezaevi, yarı açık cezaevleri ve dahi terör, kimi uyuşturucu suçlarına bulaşmamış olanlar pandemi izniyle cezaevinden çıktı. Geri dönenler de oldu, uzatıldı da biliyorsunuz. Süreç belli. 2 yıl geçti. MHP bizzat bu konuyla ilgili çalışıyor. Bunu söylemek lazım. Dosyayı kurmaylar hazırlamış. Şu anda Devlet Bey'in masasının üstünde Devlet Bahçeli okuyor. Son şeklini verdikten sonra kuvvetle muhtemel Erdoğan'a açacak meseleyi. Peki bir kırmızı çizgi olması lazım. Ön yargılarınızdan arının derken af konusunda bunu kastetmiştim. Temelde affa karşı çıkan bizlerin şöyle bir kaydı şartı var. Kardeşim, kimse cezasını yatmayacak mı? Bu kadar suç işlenmiş, bu kadar masumun canı yakılmış. İyi, herkes suçu işlesin işlesin, bir iki yıl yatsın çıksın. Başka? Yani nasıl olacak bu işler? Bu kadar can yakan meselede. İki kırmızı çizgi var. Çok haklı. MHP'nin durduğu yer bu bağlamda hakkaniyetli. Bir, cezasızlık algısı oluşmayacak. Yani işleyin suçu, işte kadın cinayeti işleyin, çocukları taciz edin, uyuşturucu satın, dolandırıcılık yapın, bir iki sene yatın çıkın. Bu mu Türkiye'nin ceza sistemi? Değil. Bu algının önüne kurallar konularak geçilecek. İçeriğine, alt başlıklarına bakacağız. Sadece devlete karşı işlenen suçlar. Burası gerçekten çok kıymetli.
Şimdi iki insan arasında bir anlaşmazlıkta bir suç işlendiğinde bilirsiniz mesele iki insanın hakkıyla, kul hakkıyla, birbirleriyle olan meselesidir. Devlet benim adıma, benim canımı yakıp cezaevine gireni affedemez. Devlet bu yetkiyi nereden alıyor? Benim canım yanmış. Doğru. Ama devlet kendine karşı bir suç işlendiği veya böyle bir algı içinde olduğu zaman nasıl sertleştiğini ve hızla refleks gösterdiğini biliyorsunuz. Doğru tavır kırmızı çizgi 2. Devlete karşı işlenmiş olan suçlar af kapsamına alınacak. Önemliydi. Şimdi birçok soruşturma var. Dediğim gibi geçmişten gelen hatalı hukuki kararlar, işte siyasallaşmış hukuki kararlar, mahkeme kararları ta eski dönemden, Fethullahçı dönemden alın gelin bugünlere. Dolayısıyla bunlara yeni bir bakış açısı getirilmesi gerekiyor. Mehmet Dindar günün görüntüsüydü. Alaaddin Çakıcı MHP Genel Merkezi'ne geldi Ankara'da ve Devlet Bahçeli'yi ziyaret etti. Bazı basın organlarında, medyada genel afla ilgili Bahçeli-Çakıcı görüşmesi gerçekleşti. Bu gerçekleşen görüşmeyle birlikte konuşulan ana konu genel affın çerçevesiydi. Bu söylendi. Sonra bu fotoğrafın ardından Çakıcı'nın kendi Instagram hesabından işte yer belirtilerek, hashtag atılarak 3 hilalin genel merkezin önünden çıkış görüntüsü de paylaşılmış. Mehmet Dindar güzelce yansıttı size. Ve ardından bu iddialar ayyuka çıkınca Çakıcı'dan açıklama geldi. Birebir aktarmak lazım. Uzun zamandır rahatsızlıklarımdan dolayı gelemediğim için bugün Sayın Genel Başkanıma ziyarette bulundum. Belli bir sağlık sorunları çektiğini söylüyor. Aslında çok önceden Devlet Bey'i ziyaret etmem gerekiyordu. Genel Başkanıma diyerek bu ziyaretin vurgusunu yapıyor. Genel af masaya yatırıldı haberi etik, ahlaki değildir. Politikayı politikacılar yapar. Afla ilgili bir karar alınacaksa buna MHP'nin siyasi kadroları ve Devlet Bahçeli karar verir. Bu haber gelecekte af çıkacaksa onun önünü kapatmak için yapılmıştır. Affa karşı olanların beni ön plana atarak bunun önüne geçmek istediklerini düşünüyorum diyor. Kendi bakış açısıyla böyle. Lütfen ön yargılardan azade. Kırmızı çizgileri belirlenmiş 23 yıl sonra bir genel af. Süreci tetikleyen temel unsurunda elbette seçim olduğunu biliyorsunuz. Takipçisiyiz, hiç merak etmeyin.